Müyesser Yıldız, İsmi unutturulan kahraman Genelkurmay Başkanımız. Bir gece ansızın Suriye'ye harekatın beklendiği Haziran'da 550 bin kişiye bedelli affı getiren kanunla Genelkurmay Başkanları için 67 olan yaş sınırı 72'ye çıkarıldı. Bu sene emekliye ayrılması beklenen Orgeneral Yaşar Güler'in 5 yıl daha görev yapmasının önü açıldı. Geçtiğimiz günlerde gerçekleşen yaş toplantısında da Güler'in görev süresi şimdilik bir yıl uzatıldı. Önceki gün iktidar medyasının iki yazarı Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'den söz etti. İlki, Genelkurmay Başkanı'ndan tekke ve zaviyelere uzanan kimi yollar başlıklı yazısında gençliği 90'larda heba olan biri olarak bu şahane bir şey yahu dediği bir anı yaşadığını belirterek o şahane şeyi şöyle açıkladı. Görev süresinin uzatılması vesilesiyle Genelkurmay Başkanı'nın ismini öğrenmiş oldum. Yazıda tekrar adını verebilmek için Google araması yaptım. Paşa'nın adı Yaşar Güler'miş. Gençliğim isimlerini mıh gibi beyninize çakan Genelkurmay Başkanlarının memlekete ayar üzerine ayar vermesiyle geçti. Ve ben 46 yaşıma geldiğimde görev süresi dolmuş Genelkurmay Başkanı'nın adını görev süresinin uzatılması vesilesiyle tesadüfen haberlere bakarken öğrendim. Bu, memleketin sinir uçlarının en azından bir kısmının epeyce normalleştiği anlamına gelir mi? Evet ve elbette. İkinci ismin yazısının başlığı ise bir komutanın anatomisiydi. 21. yılını kutlamaya hazırlanan AKP'nin siyasi serüveninin milli iradeyi devletin merkezine yerleştirme, yani vesayetle mücadelenin özeti olduğunu, ancak TSK'ya ilişkin asıl büyük reformların 15 Temmuz hain darbe teşebbüsünden sonra başlatıldığını vurgulayan bu yazar, işte bu süreçte bir komutan kamuoyunun önüne çıkmadan, siyasal polemiklerin tarafı olmadan devlet mekanizmasında ve siyaset kurumu nezdinde saygın bir yer edindi diyerek Yaşar Güler hakkında önce şu bilgileri verdi. Demokratik hukuk devleti ilkelerine bağlı, sivil asker ilişkilerinin anayasal ve yasal sınırlarını mutlak manada gözeten, görev tanımına milli güvenlik ve milli savunma konularına odaklı, Genelkurmay 2. Başkanlığı sırasında FETÖ'yle mücadelede etkin sorumluluk üstlenen, 15 Temmuz hain darbe girişimi sırasında doğrudan hedef alınan ve bedel ödeyen, Jandarma Genel Komutanlığı yaptığı sırada bu teşkilatı İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak yapılandırılan, asayişi sağlama ve terörle mücadeledeki yerini pekiştiren, 15 Temmuz sonrası TSK'da FETÖ temizliği yapılmasına özel önem veren, Kara Kuvvetleri Komutanlığı döneminde çok sayıda komando taburu kurulmasına öncülük ederek silahlı kuvvetlerde komuta, ülkede ise güvenlik boşluğunun oluşmasını önleyen, Zeytin Dalı Harekatı'nı neticelendirmek için çatışma sahasına giren, Genelkurmay Başkanı olarak da Milli Savunma Bakanlığı hiyerarşisine uygun çalışan Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri Komutanlıkları ile etkin ve başarılı koordinasyon gerçekleştiren bir isim.
Ardından görev süresinin uzatılmasını şöyle yorumladı. Yaş haddi ve kadro süresi dolmasına rağmen 2023 yılına giden kritik süreçte bölgemiz ateş çemberinden geçerken istikrar abidesi bir komutanın Orgeneral Yaşar Güler'in bir yıl daha bu görevde kalması hakikaten isabetli oldu. Unutmadan Yaşar Paşa bugünün zorlu jeostratejik koşullarında Türkiye'nin ulusal çıkarlarını savunmak için Amerikalı muhatabıyla da Rus mevkidaşıyla da Ankara perspektifinden konuşabilen Türkiye sevdalısı bir komutan. Biri Genelkurmay Başkanı'nın isminin unutturulmasından mutlu, diğeri onun kahramanlıklarını ve önemini anlatmaya doyamıyor. Bu ne yaman çelişkidir. İkinci yazarın sıraladığı özelliklerden hareketle biz de Orgeneral Yaşar Güler'e ilişkin bazı hatırlatmalar yapalım. Anayasamıza göre Başkomutan barışta Cumhurbaşkanı, savaşta ise Genelkurmay Başkanı. Peki geçen yılki Gara Operasyonu ve şimdilerde devam eden Pençe Kilit Harekatı dahil tümünü yöneten ve yönlendiren Savunma Bakanı Hulusi Akar değil mi? Yazar, Zeytin Dalı Harekatı'nda çatışma sahasına girdiğinden söz ediyor ya, o vakitler Güler'in Kara Kuvvetleri Komutanı olduğunu kaydetmekle yetinelim. İktidar yazarına göre Yaşar Güler Genelkurmay 2. Başkanlığı sırasında FETÖ'yle mücadelede etkin sorumluluk üstlenmiş. Öyle mi değil mi? Birkaç örnek verelim. Gazeteci yazar Yavuz Selim Demirağ 2015'te İmamların Öcü, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Cemaat Yapılanması adlı kitabı yazdığında 10 maddelik manifestoyla kitapta yazılanları yalanlayıp Demirağ hakkında suç duyurusunda bulunmadı mı? İzmir casusluk kumpasının arkasında durup şantaj kasetlerini milletvekilleri ve gazetecilere izletmedi mi? Şunlara da bakalım. Daha önce yazdık, yeniden hatırlatalım. 15 Temmuz darbe teşebbüsünde dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı derdest ettirdiği öne sürülen ve 141 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan eski Tümgeneral Mehmet Dişli'ye Genelkurmay 2. Başkanı iken 100 tam sicil notu verip özel nitelik açıklama bölümüne şunları yazan Yaşar Güler değil miydi? 1 Nisan 2014. Öngörüsü ve yaratıcılığı, sevk ve idare yeteneği yüksek, çalışkan bir generaldir. 1 Nisan 2015. Problemlerin çözümünde proaktif yaklaşım yöntemlerini uygulayarak olumlu tedbirler alır. Bir üst rütbedeki görevleri başarılı bir şekilde yerine getirmeye hazırdır. 2 Mayıs 2016. Problemlerin çözümünde proaktif yaklaşım yöntemlerini uygulayarak olumlu tedbirler alır. Bir üst rütbedeki görevleri başarılı bir şekilde yerine getirmeye hazırdır. Genelkurmay 2. Başkanı iken Hulusi Akar'ın da Mehmet Dişli için bilgili, dürüst ve güvenilir, geniş ve ileri görüşlü, kararlarında isabetli, proaktif düşünce sistemini benimsemiş, çalışkan ve başarılı bir generaldir dediğini belirtip devam edelim. Yaşar Güler darbe bildirisinin altında imzası olan eski Tuğgeneral Mehmet Partigöç'e de 2 Mayıs 2014'te 100 tam sicil notu verip son derece etkin, çalışkan, güvenilir, planlama, koordinasyon ve icra yeteneği çok iyi bir generaldir şeklinde görüş bildirdi.
15 Temmuz döneminde Genelkurmay Personel Başkanı olan ve darbe teşebbüsünden sonra müebbet hapis cezasına çarptırılan İlhan Talu da Yaşar Güler'den 100 puan alan isimlerden. 2 Mayıs 2015 ve 1 Nisan 2016'da Talu'nun sicil dosyasına yazdıkları ise şunlar. Problemlerin çözümünde proaktif yaklaşım yöntemlerini uygulayarak olumlu tedbirler alır. Sahip olduğu tecrübe ve bilgi birikimiyle komutanlık görevleriyle büyük karargahlar ve kurumlarda verilecek yöneticilik görevlerini başarılı bir şekilde yerine getirebileceğini değerlendirmekteyim. Savunma Bakanı Hulusi Akar son toplantıdan önce yaşa sunulacak dosyaları nasıl hazırladıklarını anlatırken, bizim istihbarat birimleri dahil, mülki makamlar dahil, adli makamlar dahil, personelimizin öğrencilik hayatı dahil, münasebetleri dahil, çalışmaları dahil, denetlemeler, yaptıkları tatbikatlar dahil bunların hepsi toplanıyor, değerlendiriliyor ve bunların sonucunda bir karar veriliyor demişti ya. Bilindiği gibi 15 Temmuz'dan önce Genelkurmay'a FETÖ bağlamında çok sayıda ihbar geliyordu. Peki o seneki şura öncesinde bu ihbarlar hakkında nasıl bir işlem yapıldı? Hemen 2016 yaşına sunulmak üzere hazırlanan dosyalarda yer alan notlardan 3 örnek verelim. Mehmet Partigöç hakkında MİT'ten bilgi istenmemiş. Emniyet istihbarat bilgisi X şeklinde belirtilmiş. Hakkındaki 4 ihbarla ilgili işlem şöyle sonuçlanmış. Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler Başkanlığında yapılan idari tahkikat neticesinde iddiaların asılsız olduğu tespit edilmiştir. İddialar ayrıca Genelkurmay Askeri Savcılığınca da incelenmektedir. Yukarıda söz ettiğimiz Personel Başkanı İlhan Talu ile ilgili durum da hemen hemen aynı. Hakkındaki 4 ihbara ilişkin yine Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler Başkanlığında yapılan idari tahkikat neticesinde iddiaların asılsız olduğu tespit edilmiştir. İddialar ayrıca Genelkurmay Askeri Savcılığınca da incelenmektedir bilgisi verilmiş. Çok dikkat çekici bir diğer isim eski Kurmay Albay Emin Mert. 15 Temmuz'dan sonra Akıncı davasında tanık sıfatıyla verdiği ifadede FETÖ'cü olduğunu anlattı. Hatta Adil Öksüz'ü örgüt toplantılarında gördüğünü söyledi. İşte 15 Temmuz'dan önce Emin Mert için MİT'ten 2 bilgi geldiği, ayrıca hakkında 4 ihbar olduğu halde Genelkurmay 2. Başkanı Yaşar Güler Başkanlığında yapılan idari tahkikatta ona ilişkin ihbarların da asılsız olduğu tespit edilmiş. Bunlar mıdır FETÖ'yle mücadelede etkin sorumluluk üstlenmek? İktidar yazarının Güler hakkındaki demokratik hukuk devleti ilkelerine bağlı sivil asker ilişkilerini gözetiyor şeklindeki tespitlerine gelince, elbette Genelkurmay Başkanı siyasete karışmamalı, sadece ve sadece milli güvenlikle milli savunma konularına odaklanmalı.
Tamam ama 2020'deki 23 Nisan kutlamalarına kravatsız, sivil kıyafetle katılırken Ayasofya'nın ibadete açılışına üniformayla gitmesini, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın Atatürk'e lanet okumasını dinlemesini, orada kimi tarikat liderleriyle fotoğraf çektirmesini, geçen yılki 30 Ağustos protokolünde Diyanet İşleri Başkanı'nın gerisine itilmesini veya Barzanilerin ayağına giden ilk Genelkurmay Başkanı olmasını nereye koyacağız? Ya da CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'ın devletin ordusu Katar'a satılmıştır sözüne cevap verip inanıyorum ki hukuk gereğini yerine getirecek demesi siyasete ve adalete müdahale değil miydi? Ez cümle ismi unutturulsa da AKP için çok özel olduğu anlaşılan Genelkurmay Başkanımıza yeni görev süresinde başarılar diliyoruz. Müyesser Yıldız.